Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size çok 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 ama çok güzel bir haber vereceğim. Ay biraz duygulandım. Neyse tamam tamam şey yapmıyoruz. Arkadaşlar sizlere çok güzel bir haberim var. Arkadaşlar bir saniye ben sizi bekleteceğim çok az. Arkadaşlar anladınız mı? Eminim ki şu an çoğu kişi olayı anladı. Bakın. Arkadaşlar evet. Ay çok duygulandım ama. Ya ağlayacağım. Ağladım zaten. <laughs> Evet. Arkadaşlar anlamayanlar için ben hamileyim. <laughs> Şu anda evde tekim. Çocuklar kreşte. Ee, Jack de işte. Arkadaşlar onlara geldiklerinde nasıl söyleyeceğimi hiç bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar o zaman Jack ve çocuklar gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda akşam oldu. Ee, Jack ve çocuklar az sonra gelir diye düşünüyorum. Yani ve evet arkadaşlar ben şöyle bir kutu hazırladım. Az sonra zaten göreceksiniz. Şimdi ben kamerayı falan saklayayım. Şurada zaten bir kamera daha var ama bunu da çeksin istiyorum. Ay. Hoş geldiniz. Anne, anne. Alayım kızım ben onu. Hoş geldiniz kızlar. Bırakın bir çantaları bakayım. Ay ya. Kızım dur. Ay, ben sizi çok özlemişim. Ay bugün okulda öğretmeniniz sizi ayırt edebildi mi bari? <laughs> Çok fazla edemedi. Evet. Tamam o zaman. Hadi inin bakalım. Aşkım. Ay çocuklar geç. Ay. Hadi siz geçin çocuklar. Aşkım. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Tamam. Kızlar, aşkım sen de gelecek. Heh. Şimdi size bir sürprizim var. Ya sürprizi anne? Ya sürprizi? A aşkım ne sürprizi? Gelin de görün o zaman. İnin bakalım çocuklar. Ay kızım dur. Hı. Bir dakika. Heh. Hadi bakalım geçelim içeriye. Aşkım sen de şu çantanı bırak artık. Ha, tamam bırakayım. Hı, geldim. Tamam. Hadi bakalım çocuklar. Dur kızım. Kızım dur. Hı, hadi gelin. Anne bu ne? İşte size sürprizim buydu. Aşkım bu ne? E açın da görün o zaman. Tamam. Çocuklar gelin bakalım kucağıma. Hadi bakalım inin çocuklar. Ay çok heyecanlandım ben de. Çocuklar emziklerinizi çıkartın bir. Heh. Al anne. Al anne. Hadi bakalım tamam. Açalım o zaman. A. A. E. E. Gelin bakalım çocuklar. Devam edelim. Evet. Yok. Ee, ay artık bu son olsun ne olur. İnin çocuklar. Hadi bakalım açıyorum. Açtım. <gasps> Aşkım bu ne? Aşkım, aşkım bu ne? Bak bakalım içine.
Aşkım. Aşkım. Ya. Ay aşkım, sen böyle bir şeyi bizden nasıl sakladın? Baba ne oluyor? Ne oluyor? Kızım size kardeş geliyor. Yaşasın. Yaşasın. Evet. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. <laughs> Evet arkadaşlar, biz şu anda sevincimizi falan çok güzel yaşadık. Evet arkadaşlar, biz de tüm olanları öğrendik artık. Evet. Aa! Ne oldu? Aşkım sen hiç kıyafet... Ay. Aa, baba ne oldu? Aşkım sen hiç kıyafet, e, kıyafet aldın mı kendine? Yo. O zaman yarın sen de kıyafet almaya gidelim. Ay, tamam. Tamam o zaman. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ailemize yeni bir üye daha geliyor. Siz daha bizim ailemizi tanıyamadan yeni bir üyemiz daha geliyor. Evet. O da biraz komik oldu. Neyse arkadaşlar, çocukların yatma saati geldi artık. Ee, ben ortalıkları toplayayım. Çocukları da yatırayım. O zaman işte günümüz bitiyor artık. O zaman hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs>